God of War Türkçe dublaj. Kim yapıyormuş ki? Nasılmış?
Zamanımız tükeniyor. Kehanete göre Fimbulwinter Ragnarok'a gidiyormuş. Savaş gelecek. Hikayem ormanda saklanarak bitmemeli. Benim orada olmam gerek. Kim olduğumu ve Loki'nin kim olduğunu bulmalıyım.
Tanrılarla savaşmana izin vermeyeceğim.
Artık savaşmak istemiyorum. Ben cevapları istiyorum.
Ya o cevaplar bizi Asgard'la savaşa sürüklerse?
Belki de annem bunu istiyordu.
Annenin ne istediğini bilmiyorsun.
Evet. O boş ifadeyi nerede görsem tanırım. Odin'in tahmin bile edemeyeceğimiz numaraları olacak.
Peki biri bize yardım edebilseydi?
Tyr'i kastediyorsun. Bu diyarın eski
Kratos hiç fena değil. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Şey evet bir bölüm <coughs> Atreus evrim dediği gibi çok bir Marvel, sanki bir Spider-Man böyle çıkacakmış gibi. Ama Kratos
savaş tanrısını yani. O öldü.
Yani Odin neden ölü birinin bulunmaması için bu kadar uğraşsın ki?
Eğer yaşıyorsa onu bulmamız gerek.
Gelin. Tanrılar aşkına ona neler oldu böyle?
Ragnarok'u durdurmaya çalışıyoruz. İnsanlara yardım etmek için. Ve bunu yapabilmemizin tek yolu savaşsa...
Savaş asla tek yol değildir.
Bir baba gibi düşünmeyi bırakıp general gibi düşünmen lazım.
Hayır.
Evet.
Sakin ve anlayışlı birine benziyorsun.
Evet aynen kardeşim.
Sakin ve anlayışlı biri misin?
Çok sakin ve anlayışlı. Kratos'u nasıl tanımlarsın?
Kriz anlarında panik sana yardım etmez. Kullan onu. Sana hizmet etsin.
Tyr!
Bizimle geliyor musun?
Yakında soruların cevaplanacak. Yani bazıları.
Ben bu fragmanların çoğunu izlemedim bu arada. Şimdi izlemiş bulunduk ama bu arada şey başarılı. Kratos başarılı. Tepki bu pinti tatmin lan, diğer tepkiler pinti tatminim nerede benim? İmdat pinti tatmin ha. Tamam. Tıs, adam geliyor. Bu ne be? Türk bayrağından ne? Aa. Karpuzdan Türk bayrağı yapmış. Karpuzda Türk bayrağında sıkıntı yok da şeyin yiyişi çok itici geldi.
Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.